Kırışık olanları bırak bana, sen başka al. Babaannem de hep buruşturmuş bunları.
Çok iyi aslında. Parça başına 25 kuruş.
Geri dönüşüm için teşvik çok iyi olur ya. Ha, en güzel tarafı şu. Ormanda cam, pipet falan olmaz. Orman yangınları için muhteşem olur. Orman yangınlarını genelde cam şişeler yapıyor. Ürün limitiniz doldu diyor. Demek ki 20 tane miymiş?
Belki de.
Hı, 20 taneymiş.
Ürün limitiniz doldu.
Belki de.
Tek seferinde 20 tane.